Merhaba, çocuklar için beklenen, veliler için hiç beklenmeyen <laughs> Şubat tatiline hoş geldiniz. üç hafta sürecek biliyorsunuz Şubat tatili ve çocukları nasıl evde oyalayacağız diye düşünenlere çok güzel bir tavsiyem var. Eğlen Bilim diye bir Instagram sayfası var. Mutlaka takip edin. Aslında bu pandemi dönemleri çıkmadan önce öyle Instagram'da fazla aktif değillerdi. Ben Eğlem Bilim'i ilk defa bir yaz kursu ararken buldum. E, biliyorsunuz önceki videolardan Destan böyle işte robottu, bilimdi, teknolojiydi, işte ne bileyim fen deneyleriydi falan çok meraklı. Ve e, geçtiğimiz e, yaz tatilinde ben onu çok güzel bir spor kulübüne yazdırmıştım. Yaz okulu gibi böyle vakit geçirir hem fiziksel aktiviteler yapar vesaire düşüncesiyle. O yaz tatilinin başında kolunu kırdı. Bunun üstüne ben de bayağı bir böyle uzun araştırmalar sonucunda İTÜ'lü bir, İTÜ mezunu birinin kurduğu Eğlem Bilim adındaki kuruluşu keşfettim. İşte web sitesini falan gördüm. Oradan kendilerine ulaştım. İşte İTÜ'de yaz kursu gibi bir şey yapıyorlardı. İşte bir haftalığına oraya yaz kursuna gönderdim. Kolu kırık olduğu için hani böyle sportif aktivitelere katılamaz ama en azından bilimsel etkinlikler düzenlerler. İşte orada biraz vakit geçirir, kendini iyi hisseder diye kaydetmiştim. Pandemi döneminde de online etkinlikleri oldu. Hafta sonları vesaire o online etkinliklerine katıldık. İşte Zoom aracılığıyla güzel etkinlikler düzenliyorlar. Origami, işte ne bileyim böyle fen deneyleri, sinema e, filmi yapma e, gibi böyle çok değişik e, etkinlikler düzenliyorlar. Bunlarla işte hafta sonları böyle en azından bir iki saat falan oyalanması için bu etkinliklere katıldık. Zaten ben yaz okulundan çok memnun kalmıştım. Hani İTÜ'de bir sürü deneyler yaptılar o bir hafta boyunca, keyifli böyle işte sertifika falan verdiler vesaire. Şimdi de bir haftalık kurslar düzenliyorlar. Sömestr kursları ve online. Ben bunlardan yirmi beşine yani bugün başlamış olan etkinliğe Destan'ı kaydettirdim. Daha önceki etkinliklerinden memnun kaldığım için denedik yine biz, <laughs> denedik biz bunu diye paylaşmak istedim. Eminim sömestr etkinliği de çok güzel geçecek. Çünkü daha önceden etkinliklerini biliyoruz. Hafta sonları ücretsiz olan etkinliklerine de online'da da güzel etkinliği yönetebildiklerini gördük. Zoom üstünden de gerçekten çocuklara son derece hakim bir şekilde etkinliği düzenliyorlar ve hepsi gerçekten çok keyif alıyor. Ben her seferinde işte hafta sonu şu etkinlik varmış, katılmak ister misin deyince sevinç çığlıkları kopuyor evde. Bir hafta boyunca e, sabah dokuzda başlıyor yanlış hatırlamıyorsam, ya dokuzda ya onda başlıyor. dört saat etkinlik yapacaklar. on iki ile üç arasında ara veriyorlar.
E, origami, stop motion e, filmi çekme etkinliği, fizik kimya deneyleri ve e, aynı zamanda kodlama dersi olacak. dört ders her gün, beş gün boyunca böyle bir etkinlik. Eğer derseniz ki üç hafta zaten Şubat tatili <laughs> çok fena, evde ne yapacağız, nasıl oyalayacağız bu çocukları? yirmi beşinden başlayan bir kursları var beş günlük. Bilmiyorum hala kayıt alıyorlar mı çünkü bugün başlıyor, bu videonun yayınlandığı gün başlamış olacak. Ama bir de bir beş Şubat'ta da var. İsterseniz onlara kayıt yaptırmak için aşağıda linklerden faydalanabilirsiniz. Ben çok memnunum gerçekten. Her seferinde çok keyifle hem öğreniyor hem eğleniyor. Dolayısıyla eğer böyle bir etkinlik ilginizi çekerse tavsiye ederim. Hemen kaydınızı yaptırın. Fiyatı da dört yüz liraydı. Çok hani öyle anormal pahalı da değil. Sonuçta bakacak olursanız bir hafta beş gün boyunca sabah ondan <laughs> akşam beşe kadar çocuk son derece hani boş boş televizyon seyretmesindense faydalı aktivitelerle vakit geçirmiş olacak. İşte kağıt katlamadır, kodlamadır vesaire çok keyifli uğraşlarla uğraşmış olacak. Eğer düşünürseniz aşağıya ben linklerini bırakıyorum. Hemen kendileriyle bağlantıya geçip daha detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.